Yıllar önce Çin'in büyük hükümdarı Qin Shi Huang, ülkesini kuzeydeki istilacılardan korumak için devasa bir savunma hattı inşa etmeye karar verdi. Bu Çin Seddi'ydi. Rivayete göre seddi inşa ederken binlerce asker ve işçi durmaksızın çalıştı. Ancak bir gün duvarın en güçlü kısmı durup dururken yıkıldı. Hükümdar öfkeliydi. Bilgelerden biri duvarın tamamlanması için bir kurban verilmesi gerektiğini söyledi. Qin Shi Huang kurban olarak halktan bir genç savaşçıyı seçti. Onun adı Meng Jiang'dı. Meng Jiang fedakarlığıyla hem duvarın inşasını tamamladı hem de efsanelere kazındı. Bugün hala Çin Seddi'ne bakanlar onun cesaretini hatırlıyor. Bir ulus yalnızca duvarlarıyla değil, halkının yüreğiyle büyür, diyordu Qin Shi Huang.